Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün size tam 5 tane yaz için en uygun ya da benim en çok sevdiğim bronzer, parlak bronzerları göstereceğim. Tabii ki bunlar benim almış olduklarım. Piyasada oturup da en güzelini araştırmadım. Benim sahip olduğum ve size önereceğim, çok güvenli ve severek kullanacağınıza inandığım 5 tane ürün. Önce likit olanlardan başlayacağım. Sonra pudra olanlara geçeceğim. Birincisi MAC'in Luster Drops'u. Bu Sunrush rengi. Küçücük bir boyu var. Buna aldanmayın. İçerisinde altın ve bakır bir, yani şu an görüldüğü gibi çok çok ince sedefler var. Sedef diyeceğim çünkü sim değil bunlar. O kadar ince ki likitlerin avantajı pudralardan daha ince parlak sim diyeyim sahip olmaları. Bunu çok iyi karıştırıyorsunuz. Çok iyi karıştırdıktan sonra isterseniz bölgesi olarak yüzünüzü parlatmak istediğiniz yerlere, isterseniz rengi çok ince ve çok güzel bir altın rengi bütün yüzünüze kullanabiliyorsunuz. Fotoğraflarını blogumda www.sebibebi.com'da görebilirsiniz. Veya da işte Face and Body gibi diğer bütün fondötenlerinizin içerisine karıştırıp kullanabiliyorsunuz. Vücudunuza direkt uygulayabileceğiniz gibi vücudunuza Face and Body gibi vücut fondötenlerin içerisine veya nemlendiricinizin içerisine karıştırarak da kullanabilirsiniz. Birçok kullanım yöntemi var. Diğer bir ürün Clinique'in Uplighting Liquid Illuminator. Bu bir böyle bir şu taraftan buradan çok ışık patlıyor. Şöyle göstereyim. Bu tam göründüğü renkte toprak rengi bir hem yapay bronzlaştırıcı hem de yine parlatıcı. İsterseniz bütün yüzünüze uygulayabileceğiniz gibi tamamen cildinizi bronzlaştırıyor bu arada. Diğeri kadar ince değil, bayağı renk veriyor. Yine blogumda görebilirsiniz. Hem de sadece bölgesel olarak belli yerlerinizin parlaması ve bronzlaşması için kullanabilirsiniz. Veya yine bir takım ürünlerin içerisine karıştırıp kullanabilirsiniz. Ama daha çok böyle sanki bu yanmış ve bronz bir tenin üzerine uygulandığında çok daha güzel duracaktır. Benim bronz makyaj videomda kullandığım ürün bu. Suni olarak da bronzlaştırmak için mükemmel gerçekten. Diğer ürünler bu iki tane, ikisi de aynı ürün. MAC'in Mineralized Skin Finish'leri. Bunlar highlighter olarak ya da parlatıcı pudra olarak şimdiye kadar benim gördüğüm en iyi ürünler. Yani benim kullandıklarım içerisinde en iyiler. İsterseniz kuru olarak kullanabiliyorsunuz, isterseniz ıslatabiliyorsunuz. Islattığınızda, fırçanızı ıslattığınızda çok güzel metalik bir, daha farklı, daha parlak bir renk elde ediyorsunuz. Bunun renkleri var. Bu yazın özellikle yine kış koleksiyonu olmasına rağmen Perfectly Poised rengi bu bronz olduğu için bunu bulamayabilirsiniz. Ama bu Soft and Gentle'da kullanıyorum.
Bunun başka renkleri de var. Gidip kendinize en uygun olanı seçebilirsiniz. Bu ikisini tek ürün olarak kategorilendiriyorum. 3 tane ürün göstermiş oldum. 5 ürün göstereceğim biliyorsunuz. Youngblood'ın Sundance isimli bu pudrası. Bunda çok ince mineral fondötenler gibi çok ince bir ışıltı var. Tam parlak diyemeyiz buna. Fakat çok ince harika bir bronz pudra. İsterseniz tüm yüzünüze, isterseniz yine bölgesel olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel bir rengi var. Bayılıyorum. Şu an yanaklarımdakine benziyor. Daha yoğun bir pudra. Bunu da çok gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çok güzel bir pudra. Son ürün The Balm'ın Better Luminizer rengi. Şöyle. Bu da harika bir yine bronz renk. Işıltısı çok fazla. Rengi çok yoğun. O yüzden çok az bir miktar almanız gerekiyor. Özellikle tam bronzlaşmış tenlerde ve esmer tenlerde muhteşem duruyor. Bunu da gratislerde The Balm'ı bulabilirsiniz. Bunlar benim yazın en çok severek kullandığım parlak bronzerlar. Yine size ürün tavsiyelerinde bulunmaya devam edeceğim. Beni www.sebibebi.com'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradan da videosunu çekmediğim ürünlerin tavsiyelerinde bulunuyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugün sevdiklerim bölümünde Darphin'ler var. Sevdiklerim bölümünü yine ilk defa izleyenler için hatırlatayım. Blogumda yazdığım fakat bu blogumu takip etmeyenler için bunları da ayrı ayrı tek bir video çekmek gerçekten vakit alan bir şey. İleride belki vaktim olursa tek tek çekerim bunları da. Fakat bana gelen ürünler içerisinde en beğendiğim veya da benim aldığım ürünler içerisinde en beğendiğim ürünleri göstermek. Bugünkü seride zaten videoda muhtemelen anlatmış oldum. Çünkü arka arkaya iki video çektim ve ikisinde de bu ürünü kullandım. Darphin'in Vital Protection SPF 50 güneş kremi hem nemlendirme özelliğine sahip, hem cildinizin bariyerini bütün dış etkenlerden koruyor, hem emilimi çok yüksek, yağlanma yapmıyor ve bunu her gün dışarıya çıkmadan mutlaka kullanıyorum. Bu benim en beğendiğim ürün oldu. Diğer ürün de yine Darphin'in Melaperfect ürünü. Aynı markaları beraber vermeyi uygun gördüm. Melaperfect serisinin SPF 20 içeren yine bir nemlendirici renk açma özelliği olan bir kremi. Nemlendirme özelliğini çok sevdim. Kokusu biraz kimyasal. Kokusunu Emre pek sevmedi. <laughs> Dişçi gibi kokuyorsun dedi.
Renk açma özelliğini sevdim. 3 haftadır kullanıyorum ve cildimde bir tona yakın renk açıldı. Lekelerimi tamamen açtığını söyleyemeyeceğim. Cildi açarken zaten hepsini eşit tonda açtı. Şimdi lekeler de onunla beraber aynı tonda açılıyor. Ama leke giderme konusunda çok iddialı olduğu söyleniyor. Bundan önce fakat leke gidermeye karşıtı olan, hemen bakarak söyleyeceğim az önce, Anti Dark Spot Perfecting Treatment Serum'dan sonra kullanın, hemen sonra kullanırsanız daha etkili oluyormuş. Ben açıkçası nemlendirme özelliğini çok sevdim ve de cildimin rengini açıyor diye sevdim. Çünkü güneşten şu an bakın, güneşten yüzüm bayağı yani bazen koruyucu sürmediğim için 1-2 ton koyulaşmıştı. Onu yerine getirdi. Sevdiklerim bölümünü normalde kısa tutmaya çalışıyorum. Bu kez uzun oldu, iki ürün olduğu için. <laughs> Kusura bakmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.